Süleyman Hocam yanım müsait mi? Konuşmayacağım. Sadece izleyeceğim.
Şey yok. Ahmet nereye gitti ya? Beni monopodsuz bıraktılar şu an. Monopodsuz kaldım. Şunu alabilir miyim abi? Benim monopodumu Ahmet geliyor mu? Ahmet Beşer. Şöyle gözüm sağlık biraz. Şöyle başlayabiliriz. Ben şunu
Geldim abi geldim. Umut sen git kuzen ya.
Şu kader değil mi? Evet değerli seyirciler, pas müsabakasında F C Lions Amarin U A altmış üç F K mücadelesiyle karşınızda, yine biraz geç kaldık. F C Lions Amarin kalede Ömer, Okan, İsa, Sait, Abdülkader, Umut, Ahmet Cüneyt, İsa Mustafa ikilisiyle sahada. U A otuz üç F K ise kalede Yunus Emre, Can, Burak, Cem, Cemali, Batuhan ve Zafer ikilisiyle sahada yer alıyor. Müsabaka tempolu başladı. Yunus Emre pasında isabet yok.
Kimse yok. Haydi.
İsa Mustafa. İsa Mustafa şimdi Ahmet Cüneyt'le paslaştı. Ahmet Cüneyt, Cem karşıladı. Topu da kazandı. Kalecisi Yunus Emre'ye kazandırdı. Yunus Emre. Şimdi Cemali'ye. Cemali. Cemali. İsabet yok. Şimdi Okan. Umut. İsa Mustafa tekrar Umut'u düşündü. Umut çıkmadan yakalayabilecek mi? Top oyunda kaldı. Burak defansa karşıladı. Okan. Okan Cemali araya girdi. Cemali bir top şimdi sol tarafta. Batuhan vurdu ama top dışarıda. İsa Mustafa. Can girdi araya. Can, Zafer. Zafer bir anda riskli pas. Yunus Emre'ye kadar geldi top. Yunus Emre sol tarafta Cemali'yi düşündü ama top dışarıda.
Apo, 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 rahat bırak. Geldi, geldi. Yok yok.
Abdülkader yerde kaldı. Faulü verdi hakem. Zafer de şimdi özür diledi rakibinden. Abdülkader oyunu başlattı. Abdülkader uzaktan kaleye doğru denedi. Top doğrudan dışarıda, kale vuruşu kullanacak F C Lions Amarin. Düzeltiyorum, Ultra Aslan otuz üç F K. Cemali, Cemali topla içeri doğru kat etti. Cemali kaleye düşündü. Okan'dan döndü. Tekrar aldı. Cemali vurdu. Son anda. Ömer son anda çıkarttı. Köşe vuruşu Zafer'le kullanıyor Ultra Aslan otuz üç F K. İçeri doğru. Burak aşan top Batuhan'a geldi. Batuhan. Batuhan vurdu, top yandan dışarı çıktı.
Bravo beyler, bravo, bravo. Aferin Cemali, aferin oğlum sana, aferin. Aferin, daha iyi.
Ömer başlattı tekrar kale vuruşunu. İsa Mustafa. İsa Ahmet Cüneyt'i gördü. Ahmet Cem karşıya da Ahmet dönüp vurdu ama top dışarıda. Cem'in sıkı markajında bugün Ahmet Cüneyt, bakalım bugün kim galip gelecek bu ikili mücadelesinde. Şimdi uzun bir top. İsa verdi aldı. İsa tekrar Abdülkader. Can araya girdi. Abdülkader. Kale vuruşu.
Cem'in pasında isabet yok. İlk altı dakika golsüz geçildi. sıfır sıfır eşitlik var. Sait. Şimdi Umut kontrol etti. Umut. Umut'a baskı geldi. İsa Mustafa'ya döndü. İsa Mustafa. İsa Mustafa Ahmet Cüneyt'te. Ahmet Cüneyt yerde kaldı. Umut'a geldi top. Burak. Burak topu kaybetmedi. Burak'ın müdahalesi de takım arkadaşı Zafer'e geldi. Zafer şu an ufak bir sakatlık geçiriyor. İsa. Şimdi Abdülkader'e Abdülkader vurdu, top dışarıda. Yunus Emre hemen başladı. Sağ tarafta Ahmet Cüneyt içeri doğru pası. Cem. Soğukkanlı şekilde kaleci Yunus Emre'ye döndü. Şimdi Cemali. Batuhan. Can. Can kontrolü sağlayamadı. Şimdi Ahmet Cüneyt, Yunus Emre direkt dibinde kontrolü sağladı. Abdülkader. Okan. Tekrar Abdülkader. Abdülkader içeri doğru Cem. Şimdi gol pozisyonu ama Cem yine izin vermedi. Top Ömer'e kadar geldi. Ömer taç atışını kullanacak şimdi Okan. Okan kullandı. Abdülkader. İsa. İsa. İsa vurdu. Cem yine karşıladı. Cem bu dakikaya kadar tüm toplar neredeyse Cem'den döndü. İsa tekrar kullandı. Ahmet Cüneyt. Okan şimdi Zafer girdi araya. Burak uzaklaştırdı. Batuhan. Okan. Okan. Umut Bolat. Uzaklardan denedi Umut Bolat. Top dışarıdaydı. Yunus Emre tekrar hızlı başlattı ama top Ömer'e kadar geldi. Ömer de hemen Okan'la başlattı. Okan uzaklardan vurdu. İsabet yok.
Ahmet abi.
Burak karşıladı. Batuhan'a gelir mi? Uzaklardan bir şut. Top ağlara gitti Abdülkader. Yunus Emre topu göremedi. Önünde kalabalık vardı. Abdülkader belki kendisi de beklemiyordu bu topun gol olmasını. bir sıfır öne geçti F C Lions Amarin. Bu golle. Batuhan şimdi kaleye vurdu. Ömer'den döndü.
Hadi çık artık ya. Bekle.
Zafer. İçeri doğru top Ömer'de kaldı. Ömer. Hemen başlattı. Ahmet Cüneyt. Abdülkader, Ahmet Cüneyt. Tekrar Ahmet Cüneyt vurdu. Yunus Emre harika çıkarttı. Okan vurdu uzaklardan ama top üstten dışarıda. Hemen başlattı yine Yunus Emre. Batuhan'a doğru geldi ama.
Evet ulan. Hadi çık. Çık hadi çık.
Köşe vuruşu kazandı. otuz üç F K Batuhan kullanacak. İçeri doğru. Top kimseye değmedi. Doğrudan dışarı çıktı. Taç atışını kullanacak şimdi F C Lions Amarin. Burak şimdi kullanacak. Taç el değiştirdi Burak. Batuhan'a doğru.
Haydi bizde. Bravo. Haydi haydi haydi.
Zafer. Zafer'in vuruşu Abdülkader'den döndü. Sait uzaklaştırdı. Yine bir ikili mücadele.
Yapma be! Yapma be!
Cem'in müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem.
Kur, kur, kur.
Kaleye hafif sol çaprazdan gören bir yerden serbest vuruş kullanacak şimdi Ahmet Cüneyt. üç kişilik baraj kuruldu.
Ahmet Cüneyt pasını çıkarttı Abdülkader. Bir çalım attı Abdülkader. İçeri çevirdi. Cem var orada. Cem şimdi hızlı hücum şansı. Burak'ta kaldı top. Burak tekrar karşıladı Burak. Kim var orada? Batuhan var. Batuhan. Batuhan topun gerisinde.
Batu iste Batu. Şey, Burak iste Burak.
Kaleyi tam cepheden gören bir yerden ikili baraj kuruldu. Bakalım nasıl bir organizasyon gelecek. İşaret geldi. Batuhan vurdu yandan dışarıda.
Top hareketli. Hoca. Hoca top hareketli. Hoca, hoca, hocam top durmuyor mu?
Burak. Ahmet Cüneyt şimdi bıraktı. Abdülkader. Abdülkader vurdu. Top üst direkten döndü. Önce Yunus Emre, sonra direkt gole izin vermedi.
Haydi haydi.
Sait şimdi Batuhan yükseldi topa. Okan tekrar içeri doğru doldurdu ama Cem havalandırdı topu kafayla. Cemali bir çalım attı şimdi Cemali. Cemali sol tarafa Batuhan, top dışarıda. Mutlak gol pozisyonu, yararlanamıyor Ultra Aslan otuz üç F K. Beraberlik şansını değerlendiremedi Batuhan. Abdülkader. Abdülkader ikinci çalımı derken Burak araya girdi. Burak. Burak topla ilerledi Burak. Burak şimdi sağ tarafı iyi gördü. Orada Zafer var. Zafer. Bir çalım attı Zafer araya doğru. Orada Okan var. Zafer tekrar doldurmak istedi. Okan. Top Ahmet Cüneyt'e kadar geldi. Ahmet Cüneyt bu dakikalarda savunmasında. Ahmet Cüneyt topla beraber geliyor. Şimdi Abdülkader. İsa Mustafa.
Yürütme, yürütme, yürütme. Haydi ya.
Okan, İsa top yapıyor F C Lions Amarin. Abdülkader bir çalım attı Abdülkader. Araya girdi Can. Cemali. Cemali uzun top. Cem. Batuhan'a geldi top. Batuhan. Burak. Burak Zafer'i denemek istedi ama Zafer'in arkasında kaldı top.
Kale, kale, kale.
Abdülkader. Burak girdi araya. Sait. Sait. Zafer girdi araya. Batuhan. Batu Ömer çıkarttı. Okan. Şimdi Umut. Umut şık sıyrıldı Umut. Şimdi uzun top. Cem girdi araya. İsa. İsa araya Ahmet Cüneyt. Ahmet Cüneyt. Ahmet Cüneyt. Gol pozisyonu Ahmet Cüneyt vurdu. Yunus Emre yerdeyken kurtardı. Şimdi kontratak şansı Cemali. Cemali sol tarafa top. Avantaj gerçekleşmeyince faule geri döndü. Cemali kaleye vurdu ama top farklı şekilde dışarıda. bir sıfır üstünlüğü devam ediyor F C Lions Amarin'in. Abdülkader'le bulduğu golle. Şimdi Sait, Ahmet Cüneyt. Ahmet Cüneyt, İsa Mustafa, Cem'in müdahalesi taç atışı kazandı. F C Lions Amarin. İsa Mustafa içeri doğru Burak karşıladı. Bir taç atışı şimdi Okan en geriye döndü. Okan, Sait. Sait Kalmacı, Okan Yeğin. Okan vurdu. Cemali'den seken top dışarı çıktı. Köşe vuruşu. Ön direkte Burak karşıladı. Tekrar köşe vuruşu taç atışına dönüştü. İsa Mustafa. İsa içeri doğru. Top Sait'e kadar geldi. Sait vurdu. Top dışarıda. Doğrudan dışarı çıktı. Kale vuruşunu kullandı şimdi Burak. Burak çıkarken kaptırdılar. Ahmet Cüneyt, Abdülkader. Umut vurdu. Cem'in müdahalesi. Top dışarıda, köşe vuruşu.
Apo, Apo. Apo atma ya.
Cem. Okan, Abdülkader, Sait, İsa Mustafa, Okan, Abdülkader şimdi oyunu gençlik kazandırdı. Sait, Sait bir ara top Cem'den döndü. Sait vurdu. Cem yerdeyken Sait tekrar vurdu. Üçüncü kez vurdu. Top dışarıda. Cem tek başına duvar oldu adeta orada. Geçit vermedi. Şimdi uzun top doğrudan kaleci Ömer'e kadar geldi. İsa. Umut. İsa Mustafa. Okan. Okan. Okan'ın vuruşu farklı şekilde üstten dışarıda. Cem. Cem çıkarken kaptırdı. Ahmet Cüneyt vurdu topu ağlarda. Cem çıkarken kaptırdı. Ahmet Cüneyt uzak köşede, uzak köşeye, uzak kale direğine yerden plasesi. Farkı ikiye çıkarttı Ahmet Cüneyt. F C Lions Amarin iki sıfır yaptı durumu. İlk yarının son bölümüne girilirken. Burak, Cem, Can, Zafer. Şimdi Umut. Umut çevirdi. Abdülkader. Yunus Emre harika çıkardı.
Mami.
İsa Mustafa'nın yaptığı hareket faul. Cemali'ye.
Hızlı oynayın amına koyayım ya.
Cem. Batuhan. Batuhan vurdu. Top dışarıda. Sait. Sait. İstediği gibi atamadı Yunus Emre. Şimdi Cemali.
Burak. Burak vurma. Burak vurdu topu ağlarda. Burak çıktı ileri, gol attı. Farkı bire indirdi. Burak geçen haftada ileri çıkıp asistini yapmıştı. Bugün de golünü atıyor Burak. Fark şimdi bire indi. F C Lions Amarin iki, Ultra Aslan otuz üç F K bir. Maçtan kopmadı. Hesabın kapanmasına da izin vermedi otuz üç F K. Şimdi sağda Abdülkader. Abdülkader vurdu. Top yandan dışarıda. Cem. Taç atışını kullanacak Umut. Abdülkader, İsa, Umut. Umut sağda tutamadı topu. Taç atışını kullandı şimdi. Can Burak'a verdi. Burak Cemali. Cemali. Cemali vurdu. Ömer çıkarttı. Sait. Abdülkader. Sait, Umut. Okan. Pasla çıktı. Hücuma geçtiler. Şimdi Abdülkader. Burak vücudunu koydu. Burak. Burak. Evet, oyuncular benden çıktı dedi. Bizden çıktı dedi. İsa Mustafa. Umut. İsa Mustafa vurdu. Top dışarıda. Cemali. Cemali iki kişinin arasına girdi. Kaptırdı topu Abdülkader. Abdülkader ayağından fazla açtı. Top dışarıda. Kale vuruşu. otuz üç F K. Cem. Solda Burak. Burak. Top tekrar Burak'ta kaldı. Burak Batuhan'a doğru.
Pardon, pardon.
Batuhan yetişemedi.
Açım kapandı valla.
Top dışarıda. Kale vuruşu. F C Lions Amarin. Sait.
Okan. Abdülkader Okan. Ahmet Cüneyt. Şimdi Umut. Umut kaleyi denedi. Candan döndü top. Son müdahale Cemal'den, köşe vuruşu. F C Lions Amarin. İsa Mustafa çevirdi. Abdülkader. Gol pozisyonu Ahmet Cüneyt. Fırsatçılığını konuşturdu. Abdülkader indirdi Ahmet Cüneyt. İlk yarının son dakikasında üç bire getirdi durumu. Yerde kaldı bu arada Ahmet Cüneyt. İlk yarı
Hocam uzatma yok mu? Hocam uzatma yok mu? Oynamayacağız hocam.